Evet. Bugünkü konumuz rutubet neden olur ve nasıl önleriz? Evet. Tavanda oluşan rutubet neden olur, nasıl önleriz? Şimdi öncelikle rutubet yukarıdan gelen su sızmasından olur. Bazı rutubetler. Bazıları da içerinin havalanmamasından, yani banyonun havalanmamasından, odanın havalanmamasından rutubet olur. Havalandırmayı iyi yapmazsanız. Ama daha çok rutubet yukarıda, sizin görmediğiniz üst katta. Şimdi buranın üst katında su sızması var büyük ihtimalle. Çünkü bu rutubet o yüzden oluyor. Neden sadece su sızması, nereden biliyorsunuz derseniz, sizin yapmanız gereken, bakmanız gereken sadece bir noktada mı rutubet var yoksa her yerde mi rutubet var, ona bakacaksınız. Şimdi aynı banyonun bu köşesine bakıyoruz. Hiçbir şey yok. Hemen geliyoruz. Bu köşeye bakıyoruz. Yine bu köşede hiçbir şey yok. Gelelim yine bir diğer köşeye. Bu köşede yine bir şey yok. Tavanda gördüğünüz gibi burada bu tarafta bir şey yok. Sadece bu köşede var. Peki bu köşede neden rutubet oluyor? Çünkü buranın üst katında ki banyonun alt derzlerinden su kaçırıyor. Alt derzlerin yenilenmesi gerekir. Alt derz dediğimiz neresi? Tabii ki şu altlar. Alttaki derzlerin, fayansların arasındaki derzin yenilenmesi gerekir. Sizin yapmanız gereken, şimdi banyonun aynı etrafına bakıyorsunuz. Fayanslarda herhangi bir su, nem yoksa sadece sorun üstte demektir. Sorun sadece üstte demektir. Bu da üst tarafın fayansının derzini yenileyeceksiniz. Ya da oradaki muslukların altına bakacaksınız. Su kaçıran yer var mı diye. Mesela diyelim şu muslukların arkasından su kaçar, aşağıya doğru gider. Bunu nasıl anlarsınız? Hemen bu fayansın altından buralarda nem olur, rutubet olur. O zaman dersiniz ki buradan aşağıya, bu banyodan aşağıya su gidiyor ve o su işte diğer alttaki banyoya rutubet yapıyor diyebilirsiniz ve onu kesmeniz gerekir. Üst kattaki suyu kesmeniz gerekir. Burada yine aynı.
Biz şimdi yukarıdaki banyonun fayanslarını derz yaparak bu rutubeti keseceğiz arkadaşlar. Eğer üstte banyo yoksa, üstte hiçbir şey yoksa, sadece çatı varsa o zaman sorun çatıda demektir. Çatıyı kontrol edeceksiniz. Çatıdan su kaçan yeri tamir edeceksiniz. Başka yolu yok. Su damla damla da olsa yürür arkadaşlar. üç metre, iki üç metre mutlaka su yürür. Yani rutubet yapar. Onun için su giren yerleri iyi, çok iyi izolasyon yapmanız lazım. Bunu da diğer videolarda izolasyon nasıl yapılır anlattık. Daha da yapacağız, anlatacağız. Çünkü çok önemli bir konu. Yukarıdaki suyu kesmeniz gerekiyor. Yani betona dokunma olmayacak. Hiçbir su betona dokunmayacak. Yukarıdan, tavandan hiçbir su betona dokunmayacak. Damla dahi olsa. Dokunuyorsa eğer oraya izolasyon yaparsanız o su bir şekilde akar gider. İzolasyon yapacaksınız. Tek çare izolasyon. Teşekkürler, iyi günler.